Tufan Bey, niye sizinle çalışalım?
Hmm. Ben niye sizinle çalışayım?
E bize iş başvurusunda bulundunuz.
Bunu ispatlayabilir misiniz?
Karşımda oturuyorsunuz şu an.
Bu mantıkla siz de benim karşımda oturuyorsunuz. Ben sizi niye işe alayım?
Ben zaten burada çalışıyorum.
Ben niye burada çalışmıyorum peki?
Çünkü ben sizi daha işe almadım.
Ben de sizi işe almadım. Öyle gevşek gevşek karşımda oturuyorsunuz. Şimdi sizi kovmamam için bir tane geçerli sebep söyleyin bana. Hadi buyurun.
Tufan Bey, acaba zihinsel bir probleminiz mi var?
Müdür bey, bırakalım bunları. Belli ki ikimiz de zeka oyunlarını seviyoruz. E diş de geçiremeyeceğiz birbirimize. Zekalarımız bayağı bir yakın. Ha?
Bunu çok büyük bir hakaret olarak kabul ediyorum.
Gerek yok. Ee, müdürüm, şöyle izah edeyim. Ben kendi dengemi birini bulmakta çok zorlanıyorum bu hayatta. Yani bulduğum zaman da böyle onu buk gibi yapıştırırım, hayatta onu bırakmam. İşleyişiniz pek sürdürülebilir değil.
Nasıl yani?
Şimdi çalışanlarınızın müşterileri aşağılama seviyesi sürekli aynı gidiyor. Bu böyle olmaz. İnsanlar daha fazlasını istiyorlar. Yani fiziksel temas lazım.
E ne yapalım, dövelim mi milleti?
Amına koyalım gerekiyorsa ya müşterinin. Ne? Müşteri dediğin ne?
İyi de daha sonra niye bir daha gelmek istesinler?
Daha çok pişman olmak için. İnsanlar her şeyin daha fazlasını ister müdürüm. Pişmanlığın